Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir e, alışveriş videosu çekiyorum. Umarım beğenirsiniz bu videoyu. Beğenmeyi ve yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. E, arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. E, aşağıya yorum bırakabilirsiniz bu konuyla ilgili. E, okul notlarım videosu şu an çok moda, belki çekebilirim, bilmiyorum. E, öyle isterseniz hemen başlayalım. Öncelikle babamın aldıklarıyla başlayalım. Evet, iki parça var. Şu kalp olmasaydı daha tatlı olurdu ama çok tatlı bence. Küçük bir de. Ee, küçük olduğu için de hemen sarılabilirsiniz. Ee, bilmiyorum ne kadar aldı ve nereden aldı bilmiyorum. Belki ona da hediye gelmiştir yani. Herhalde hediye gelmez ona ama. Neyse. İsmini Limon koydum. Çünkü sarı olduğu için Limon koydum ismini. Çok da hoşuma gitti. Yani şimdi değiştirsem ismini kafası karışır. Sonra şöyle bir silgi var. Bu bayağı büyük bir silgi ama e, yine de hoşuma gitti. Ve bu arada Galatasaraylıyım. Şöyle, bu da bana hediye gelen bir şeydi. Şöyle yüz yapraklık. Şunun şu gülen yüzleri çıkartamadım. Gülen yüzleri yok. Ama ben yapıştırdım. Yüz yapraklık bir defter. Şu şekilde böyle e, ne denir buna, böyle sarı kağıt oluyor ya. Sarımsı bir kağıt ve kareli. Kareli şöyle. E, çizgileri falan belirgin, güzel. E, hoşuma gitti. Sonrasında bunu bana kuzenim hediye etti. iki bin on yedi e, bu senenin takvim kızı benim yazıyor üzerinde. Bunda şöyle, ben arkayı okumadım bu arada. Güzel şeyler yazıyor olabilir. O yüzden bakıyorum ama okumadım arkasından. Ee, şöyle ben bunu bunu kardeşim yaptı. Ee, hepsini çizmedim daha henüz. Bugün yirmi kaçı? yirmi dokuzu mu? Evet, bugün yirmi dokuzu ve benim yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı ve yirmi yediyi yapmam gerekiyor. Çizmem gerekiyor. Üzerinde çizeriz onu da. Ee, şöyle her bir ayda böyle kızlar var. Şubat böyle bir kız var. Mesela bu Mayıs mı? Mayıs'ta böyle bir kız var. Haziran'da böyle bir kız var. Temmuz'da böyle bir kız var. Temmuz sanırım, evet. Böyle, e, bunu da çok hoşuma gitti. Çok sevdim. Arkasını Arkasını okuyayım ya. bir milyondan fazla adetle satış kıra-, rekorları kıran, listeleri alt üst eden ve hakları otuz farklı ülkeye satılan. Şu kırmızı yeri okumayacağım. Yani okudum biz cümlesini de neyse. Para para para. İşte bu kadar basit. Herkes benim gibi de herkes benim de herkes <laughs> herkes gibi benim de ona ihtiyacım var. Hem de çok. Üstelik o parayı bulmak için yalnızca bir yılım var. Yoksa bir mafya babası dünyaya herkesten çok sevdiğim adamı, yani babamı, işte bilirsiniz işte, bom. <laughs> Çok garip yazmışlar. Peki o kadar parayı nereden bulacağım dersiniz? Elbette çalışarak. Fakat bu sizin bildiğiniz işlerden değil. Kuralları olan, tehlikeli ama bir o kadar da tutkuyla yapılması gereken bir iş. Kurallar böyle. Her ay farklı bir adam. Aşık olmak yok, bağlanmak yok, yakınlaşmak yok. Tek yapmam gereken birbirinden zengin ve yakışıklı adamların kollarına girip sal- salınmak. Desem de inanmayın. Tabii ki işler böyle yürümüyor. Her zaman böyle yürümez. Saçım elektrikleniyor bu arada. Yine de eğlenceli olacağını düşünüyorum. Unutmayın, her ay bir adam. Ben Mia Cemiyet'in yeni takvim kızı. İddia ediyorum bana abone olacaksınız. Siz de bana abone olacaksınız. Neyse. Şimdi kitaplara geçelim. Domates saçlı kız. Bunu halam aldı bana. Yani çoğunu ben aldım ama bunu halam aldı bana. on beş T L Can Çocuk'tan. Sizce de yani böyle gidince alıcı, alabileceğiniz bir kitap değil mi? Çünkü çok e, hani bakıyorsunuz ve gerçekten dikkat çekici bir kitap bence. Atıyorum onu da. Saftirikler. Hemen hepsini. Şimdi şöyle, ben saftirikleri fazlasıyla saçma buluyordum. Ne yalan söyleyeyim. Çok çok saçma buluyordum. Ee, ama hepsini de almadım bu arada ama e, aldım yani bayağı. Alabildiğim kadar aldım. Sanırım iki üç tane falan kaldı almadım. Öldüler. <laughs> Ah. Şimdi şöyle, bu kalın kapak değil, bu bir karton kapak ve fiyatı on altı buçuk. Epsilon yayınlarını zaten biliyorsunuzdur. Saftirikleri. Ee, ve ben Saftirikleri bu yaşıma kadar acayip saçma buldum ama bu sene çok bağlandım. Yani iki bin on yedinin başlarında izlediğim gibi ama de- dediğim gibi mi demedim. Ee, iki bin on yedinin başlarındayız ama ben iki bin on altının ortalarında bayağı sevmeye başladım bu kitabı. Hatta tatilde falan hep götürdüm, bir süre okudum, bitirdim. Hemen biten kitaplardan ve bence o parayı hak etmiyor ama güzel bir kitap yani ne yapabiliriz? Ee, on altı buçuk mesela bu hak etmiyor çünkü şöyle çok fazla bir şey de yazmıyor yani ilkokul şeyleri gibi ama neyse. Sonra bir sonraki bu işte şimdi yandık. Ne biçim attım. <laughs> Düzleyeyim bari. on dokuz buçuk çünkü bu. Neden bu on dokuz buçuk?
Çünkü bu sert kapakta. Ee, bu sert kapak olduğu için, bu şekilde olduğu için e, bu fiyatı da yüksek oluyor tabii. Ya bence ben hepsini sert kapak aldım bunun dışında ama siz bence bundan alsanız daha iyi olur. Çünkü e, hem fiyatı uygun hem içindekiler aynı sonuçta. Yine de hayır derseniz bundan alabilirsiniz. Çok fazla bir fiyat farkı yok. Panik yok. E, panik yok. Evet, panik yok. E, bunda güzel bir kitaptı. Yani dediğim gibi hepsi birbirine benziyor zaten. Günlük gibi bir şey. Hepsi birbirine benzediği için pek anlatamıyorum size. Özetini çıkartamıyorum. Çok benziyorlar. Şöyle bir kitap. Bunu ben çok beğendim. Hepsini çok beğendim. O yüzden sadece bunu değil. Geçeyim artık. Şimdi siyah. Ben bunun dışını çok beğendim arkadaşlar. Siyahı da zaten en sevdiğim renk gri ve siyah. Şöyle hey gidi günler. E, bunu on dokuz buçuk yine. Çok hoşuma gitti bunun dışı, böyle dışı. Siyah olduğu için. Simsiyah bir de. Bunu da geçiyorum. Sonrasında bu. Bunun tasarımı farklı gibi geldi ama değilmiş yani. Daha farklı farklı mı? Yok, değil. Ee, ne bu? Türünün son örneği. Çok hoşuma gitti yine bunun tasarımı da. Aslında hepsinin tasarımı aynı gibi ama renklerden biraz şey. Beğenmediklerim de olduğu için de ama. Mesela bunu, bunu ve de bunu tasarımlarına en çok bayıldığım bunlardı. Evet, en çok bayıldığım tasarımlar bunlardı. Elimde olanlardan. Zaten beş altı tane almışım. üç tanesini beğendim. Ee, Saftirik arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Evet, utanıyorum. Şu, şu Rodrik mi ne bu? Rodrik mi? Okuyamıyorum çünkü. Yani kendim okurken okuyabiliyorum bir şekilde ama burada okuyamıyorum asla. Bunu bana arkadaşım aldı. Yani arkadaşım aldı dediğim bana hediye etti aslında. Yani kendininmiş. Bana hediye etti. Saftiriklerime, saftirik, saftiriklere artık bayıldığımı görünce hediye etti yani. Sonra ah kalbim, bunu ben aldım. Bunun tasarımı güzel ama yani onlar daha güzeldi. Ya da yeşilin yerine. Ee, bu şimdi okuduğum arkadaşlar. Yani hemen bitirdim bitirdim. Bunu da okudum. Ama e, bundan sonra biraz daha var kitap bu arada. Bunu da okudum arkadaşlar ama ikinci defa okuyorum bunu. Herhalde bütün seriyi baştan okuyacağım. Tam da seri değil ama. Bunu bir ara öğretmen e, alabilirsiniz demişti. Ben de görünce aldım. Haritada kaybolmak Vladimir Tumanov.
İşte Gün Işığı kitaplığı. Şöyle Gün Işığı kitaplığı ve fiyatı yazmıyor. Bunların hepsi e, bunların hepsi on dokuz buçuktu. Haritada Kaybolmak ve Kraliçeyi Kurtarmak. Bu daha kalın bir kitap. Yine aynı yazarlardan. Bu şu şöyle bir şey var. Ee, uzun bir video olacak aslında ama neyse. Ee, bunu oğlu, bu yazarın oğlu matematiği sevmiyormuş ve öyle. Onu sevdirmek için yazdığı bir kitapmış sanırsam. Mayalı yamalı bir hikaye bu, incecik bir şey ama e, halam almış. on iki yaşındayım ama buraya on yaşa kadar diyor. Hayır, on yaş ve üstü diyormuş, neyse. İnce olduğunu düşündüm ama bilemiyorum. on yaş ve e, üstü için on iki yaşındayım bence ama hemen bitirdim zaten, ben bunu okudum. Menekşe Kokulu Hikayeler kahve kokulusunu da almıştım ama ta orada şu anda ve onu alam alamam, hayatta almam. on beş T L'ye aldığım bir kitap. Böyle. Bunu belki bir önceki videomda da göstermiş olabilirim, bilmiyorum ama büyük ihtimal göstermedim. Ee, bunu böyle menekşe kokuyor arkadaşlar, acayip. Bazı insanlar bunun kokmadığını düşünüyor ama kokuyor işte. Videonun başında da söylediğim gibi arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve bu videoyu like at, bu videoyu beğenmeyi, bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok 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 Hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. <laughs> Ya neden böyle bir kapanış yapıyorum her zaman? Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Kapanmadı. Kapatayım ama şimdi. Tamam, bay bay.